Merhaba.
Merhaba.
Çok mutlu bir giriş yaptım. Şöyle, e, biz bu işe neden girmeyi düşündük? Tecrübelerimizi, yaşadıklarımızı hani insanlara fikir olması açısından ortaya dökmek istedik. Bir de e, bu çılgın anlarımızı sizinle paylaşmak istedik diyebilirim.
Şimdi uzmanlar her şeyi anlatıyorlar. Çok da güzel. Hani hepimiz de okuyoruz ya da izliyoruz ya da yani üç aşağı beş yukarı aslında çıkarımlarda bulunuyoruz. İnternette yeni bir furya var. Ee, Y kuşağında özellikle hem anne babasından hem de çocuğundan travma yaşayabilen bir kuşak olarak nazik ebeveynlik yapmaya çalışıyoruz ama hiçbirimiz de aslında nazik ebeveynler olamıyoruz. Çünkü çocuk yetiştirmek nazik ebeveynlikle hiçbir alakası olmayan bir şey. Ee, bizim de kendi duygularımız var. Yaşadığımız kötü anlar oluyor. Çocuklarımız bam teline basabiliyor. Hani başka bir şeylerden yola çıkıp en sonunda son noktayı kendileri koyabiliyorlar. Bu da gerçekten insanlar için zorlayıcı olabiliyor. Hiçbirimiz aslında mükemmel değiliz. Mükemmel de olamayız. Yani uzmanlar anlattıklarını kendi çocuklarında bile uygulayamayabiliyorlar. Ee, biz de bunları sizinle yaşadıklarımızı, iyi ya da kötü, neyi kötü yaptığımızı özellikle, neyi düzeltmeye çalıştığımızı anlatmak istiyoruz. Yani bir sürü fikrimiz var, bir sürü tecrübe ettiğimiz durum var, deneme ve çok kötü yanıldığımız noktalar var. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü herkes çocuklarını kendince yetiştiriyor. Biz de kendimizce yetiştiriyoruz. Tabii ki hani iki tane çocuğumuzun olması ee, bizi bazı konularda tek çocuğu olan insanlardan daha radikal yapmak zorunda kalıyor. Özellikle mesela uyku eğitimi için, özellikle gıdaya başlayış, yemek yeme serüveni, diğer çocuklarla ilişkilerini düzenleme. Mesela bizim için kardeşine zarar verme gibi bir durum var. Yani çoğu tek çocuğu, çocuğa sahip olan aile kendi çocuklarının başka akranlarıyla tanışmadan önce bu durumu bilmez. Ama bizim için neredeyse hareket etmeye başladıklarından beri bu durum var. Kardeşine zarar verme durumu var.
Var. Ama onu da başka bir e, kişiden görüp, deneyimleyerek öğrendi aslında.
Yani
Zarar verebileceğini bilmiyordu. Başka bir çocuktan görerek hani aa ben bu şekilde e, yaklaşabilirim düşüncesi oluştu. Bu da ısırmayla oldu zaten. Ama şöyle hani bu konuya girmeden önce daha da başa gitsek.
Hamilelik sürecinden bahsetsek, ben biraz bundan e, başlamak istiyorum aslında. Çünkü e, günümüzde hani bu insanlar çok umutsuz. Umutsuz olan insanlar var. Bebek sahibi, çocuk sahibi olmak için uğraşmak isteyen, uğraşan, senelerce uğraşan çok fazla insan var. Yani şöyle aslında biz e, aman aman çocuğumuz olsun diye e, düşünmedik ama istedik. Çünkü e, yaşımız geçiyordu. Doktorumuz bize kızmıştı.
Evet, dok- doktorumuz bize artık daha neyi bekliyorsunuz? Biriniz otuz üç yaşına gelmiş, diğeri otuz dört yaşına gelmiş. Daha neyi bekliyorsunuz diye sordu. Sorduktan sonra da biz de kendi içimizde durduk, düşündük, kendimiz de düşündük. Günlerce de tartıştık. Çocuğumuzun olmasını ister miyiz diye. Evet isteriz. Hani evde çocuk olma fikri gerçekten bize o an çok güzel gelmişti.
<laughs> Güzel, güzel.
<laughs> Güzel, gerçekten güzel. Çocuk çocuk olması çok güzel bir şey evde. Hani biz böylelikle e, çocuk yapma fikrine önce kendimizi alıştırdık. Sonrasında da e, bir çocuğumuz olacaktı. Hani çok da hevesliydik ama
Başardık demiştik.
evet, ne yazık ki.
Ama bir şeyler ters gidiyordu. Yani üç tane mi doktora gittik?
Evet, üç tane doktora gittik. Üçü de bize çocuğumuzun e, yaşamadığını söyledi. Yani daha doğrusu çocuk bile değil dedi ama
Yani biraz beklememiz gerek. Kalp atışını duyamadık çünkü biz e, beşinci haftadaydık hatta. Özel bir doktora gitmiştim. Devlette tam olarak e, görememiştik çünkü. Ultrason cihazıdır falan sıkıntılar vardı. Özel bir doktora gittik. E, o bize kalp atışı yok. Hani bir hafta daha bekleyelim ama muhtemelen bir sıkıntımız var dedi. Ama yani yine her şey yolunda gidiyor gibiydi. Bir sıkıntı yok gibiydi. Ta ki tarihini hiç unutmuyorum. dokuz Mayıs, değil mi? Anneler Günü'ydü çünkü.
hatırlamıyorum ben tarihi.
Oradan biliyorum.
Evet, bir pazar günüydü, bir pazar gecesiydi.
Anneler, evet, Anneler Günü'ne girmiştik. Bir gece e, sebepsiz yere uyandım. E, lavaboya gitmek istedim. Lavaboya gidince zaten e, olay koptu. Çok fazla kanamam vardı. E, eşime seslendim. Haykırdım hatta. <laughs> Seslenmek değil o. E, Eşim direkt ambulans çağırdı. Çok aşırı bir şekilde kanamam vardı. Doktor işte acile gittik. Oradaki doktor baktı. E, bebeğin kalp atışı olmadığını, hani bir kayıp yaşadığımızı söyledi. Hani kürtaj olmadım ben. Kendi doğal yollarla düşsün diye bir ilaç verdiler bana. Hani o geceyi hastanede geçirdik. Sonra çıktık ama bu kayıp aslında bizim bu bebeği ne kadar istediğimizi gösterdi bize.
Evet, o an o ana kadar hiç düşünmemiştik hani biz sadece hani bebe- bebeğimiz olacak diye seviniyorduk ama gerçekten hani bu fikir bizi bambaşka iki insan yapmıştı. Bir bambaşka iki insan ve bambaşka bir aile yapmıştı. Ee, hani biz bunu çok istediğimizi fark ettik o an Ve çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Yani eşim çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Ben de çok büyük bir hayal hayal kırıklığı yaşadım. Hastanenin bahçesine yaklaşık bir, bir buçuk saat boyunca oturduk ve düşündük ne olacağını. Yani ardından eee, doktorumuzun bize tavsiyesi hani birkaç ay eee, düşünmeyin, düşünmeyin dedi.
Düşünmeyin dedi. Aha, benim iyileşme süreci.
Evet, bir iyileşme süreci olacak dedi. İyileşme sürecinde kendinize eziyet etmeyin dedi.
Ya zaten e, bu süreçte lafını böldüm. Ne kadar çok stres yaparsan hani o kadar geriye gidiyorsun. Kafana taktığın sürece e, pek de başarılı olamıyorsun yani. Aslında bunu düşünmemek gerekiyor. Doğal akışına bırakınca zaten bir şeyler oluyor. Ki biz ondan sonra kontrol amacıyla e, yine doktorumuza gitmiştik. Çok da sevdiğim bir doktorum vardı devlet hastanesinde. E, benim bir değerim, F S H değerim çok yüksek çıkmıştı. Yani e, bu kadınlarda menopozla alakalı e, bir değermiş. yirmi mi çıkmıştı?
Galiba yirmi çıkmıştı.
yirmi çıktı diye hatırlıyorum. Yani muhtemelen yirmi. Hani doktorum çocuk sahibi olabilmemin aslında e, pek de mümkün olmayacağını hani açık bir şekilde söyleyemedi ama hani buna getirdi. Sen yine kontrollerini ol gibisinden.
Tekrar test yapalım dedi. Çünkü e, devlet hastanesindeki test kitleri doğru olmayabiliyormuş. Sonuçları doğru olmayabiliyormuş. Ya da işte orada sonuçta insanlar bunları yapıyorlar. Laboratuvardaki tekniker yanlış bir e, değer atamış olabilir dedi. Tekrar gelin dedi. Tekrar test yapacağız dedi ama bir ay sonra yapılabiliyormuş ancak bu test. Sadece belirli bir dönemin belirli bir gününde yapılabiliyormuş. E, tabii eşim <laughs>
<laughs> Ben de birisinden duydum ama e, bana hani bu değerin yüksek olduğunda bir e, hayıt otu denen bir şey varmış. Onu kullanan birisi hani bu değerini çok fazla düşürüp normale soktuğunu, hani menopozdan kurtulduğunu söylemişti, anlatmıştı. E, ben de tabii tavsiye ettiği sayfadan bu hayıt tohumu, hayıt otunu e, aldım. Kullanmaya başladım her sabah düzenli bir şekilde. Ya eşim benimle bu konuda çok fazla dalga geçti.
Evet, çünkü benim benim açımdan komikti. Çünkü bir laboratuvarda bir hata yapılmıştı. Ama yine de senin <laughs> gönlün olması için hiç sesimi çıkarmadım.
Yani ben bunu kullandım. Ya şu kadar bir kavanozdu. E, Şurasına falan inmiştim herhalde. Çok da fazla uzun süre olmamıştı sanırım ama benim bir sıkıntım vardı. Ee, karın bölgemde bir ağrı hissetmeye başladım sürekli. Bununla ilgili doktora gittim. İşte endoskopi oldum, kolonoskopi oldum.
Ee, midemde bir yara çıktı. Bunlarla ilgili ilaçlar kullandım. Fakat benim bu ağrım e, beni hani şüpheye düşürdü. Daha kötü bir şey olabilir mi diye. Çünkü geçmedi. Ee, bu sefer beni tomografiye yönlendirdiler. Tomografi için randevu aldım. Ee, ama ertesi günü girecekken dedim ki ben bir doktora gideyim. Hamilelik şüphem falan kesinlikle yok. Hani aklımda öyle bir şey yok zaten. Tamamen e, çektiğim ağrıya odaklıyım. Ama yine de hani hamileyken girilmediği için doktorum tomografiye yönlendirdi. Ee, hamile miyim diye bakmak açısından kadın doğum doktoruma gittim. Benden e, işte kan testi istedi. Kan testini verdik biz. <laughs> Sonuç geldi.
Evet.
Sonuçta yanlış hatırlamıyorsam üç binlerdeydi.
üç bin yüzdü sanırım.
üç bin yüz müydü?
üç bin yüzdü.
Ee, şöyle benim ablam yeni doğan hemşiresi, e, sağlıkçı. Bu değerlerden falan hani tabii ki görevi şeyiyle çok fazla iyi anlayan birisi bana dedi, arkadaşlarıyla da konuşmuş. üç bin normal bir değer değil. Hani bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar beta H C G değerinin gelmesi biraz düşündürücü. Dış gebelik olabilir. İkiz olabilir ama ikiz olma fikri hiçbirimizin aklından geçmiyor ki muhtemelen dış gebelik. Zaten benim bir problemim var. Ertesi günü mü gittik? Tabii tomografiyi iptal ettik.
İptal ettik. Ertesi gün doktora gittik.
Ertesi günü doktora gittik.
Doktor, tabii devlet hastanesindeki imkanlar, bulunduğumuz yerdeki devlet hastanesindeki imkanlar çok kötü olduğu için e, çok kötü bir cihazla baktı.
Ki doktor kendisi söyledi zaten, elimdeki cihaz çok kötü. Hani bununla bir şey göremiyorum. Hani bir gebelik var gibi ama bir dış gebeliği o da söyledi.
Dış gebelik olabilir ama dedi, biz gene de emin olalım dedi. Bir arkadaşını tavsiye etti. Bir arkadaşı özel bir hastanede e, kadın doğum uzmanı olarak çalışıyormuş. Biz ondan randevu aldık. Hemen hemen akabinde gittik.
Hemen zaten çıktık.
Yani bir doktordan çıktık, diğerine gittik.
Oraya gittik.
E, biz derdimizi anlattık doktor beye. Doktor bey de e, kontrol edelim dedi. Ultrasonla baktı. Yani bize dönüp tutup da direkt şey söyledi. Hani ne dış gebeliği, ikiz bebekleriniz olacak dedi. Biz o an tabii hiç hazırlığımız falan yoktu. Yani insanlar hazırlık yaparak gidiyorlar. İşte fotoğraf çekiyorlar, kamera kaydı alıyorlar, video çekiyorlar. Yani her türlü şey yapıyorlar. Biz sadece ikimiz gitmiştik.
Ve muhtemelen dış gebelik.
Evet.
Hani bir problem var diye gittik yani. Ama ikiz.
O, o an o an çok enteresandı yani benim benim açımdan da çok enteresandı. Hiç beklemiyordum. Ama hayat boyunca hep iki tane çocuk istemiştim. İki tane çocuğumuz olsun istiyordum.
Ben de iki tane.
İşte
Hatta sana anlatmıştım. Ee, çocukken oynadığım evcilik oyunlarında hep ikizlerim olurdu. İkizlerimin biri kız biri erkek olurdu. İsimleri bile belliydi hatta o zamanki sevdiğim arkadaşlarım da herhalde.
Şey ama hep ikiz, ikiz. Ya benim ailemde çok ikiz var anne tarafında. Zaten bu anneden gelen bir şeymiş ikiz geni. Ay, ama ya benden çıkabileceğini hiç düşünmüyordum. Ki problemliyim diye düşünüyordum. Ama muhtemelen yine senin dediğin gibi ya da hayıt otunun <laughs> bereketi yani alameti.
<laughs> Hala gitti.
Yani şöyle, bu olayı kafaya takmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Çünkü taktıkça, stres oldukça bir şeyleri daha çok kaybediyorsunuz. Hani biz çok üzüldük. Bizden daha çok üzülen, daha kötü şeyler yaşayan insanlar vardır. Daha çok beklentiye sahip ki biz çok fazla beklentiye sahip bir çift de değildik. Hani ölmüyorduk çocuk ya da bebek diye. Ama istiyorduk. İşte bunu da o kayıptan sonra anladık zaten. Ama bu ikizler, evet, bizim klasik hani ilk dediğimiz espri bir alana bir bedava geldi bize. Herkes <laughs>
Pek bedava gelmedi bu arada. Pek bedava gelmedi.
Herkesi de o şekilde arayıp haberdar ettik zaten. Ama ilk baş anlamadılar. Bir alana bir bedavaymış dedik.
Evet.
Nasıl yani? İkiz diye ben söyledim hatta. Yani böyle güzel bir duygu. Tam olarak sürpriz bir duygu. Hiçbir beklentimiz yoktu.
Yani Allah her isteyene çocuk nasip etsin diyorum ben. Her isteyene, her isteyene, her bakabilecek olana çocuk nasip etsin.
İsteyene, evet. Ve eşi destek olacak olana nasip etsin. Aksi takdirde yani ben bilmiyorum çok şükür ama eşim destek olmasaydı çok büyük bir problem olurdu diye düşünüyorum. Çok da fazla uzatmayalım. Hani ben bu e, hamilelik sürecini, kaybımı, e, F S H değerimin ne kadar sıkıntılı olduğunu ki bu arada sonradan e, onu da söyleyeyim.
Evet, on dört dakika oldu.
F S H değerime tekrar baktığımda sıfır nokta altı çıkmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. yirmiden sıfır nokta altıya düşmüştü. <laughs> Hayıt otu demeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ya bu şekilde e, yarın ne olacağı belli değil. Bir saat sonra ne olacağı da belli değil.
Bir saat sonra ne olacağı belli ya.
İkiz,
Birazdan uyanacak biri.
<laughs> İkizlerle ne olacağı hiç belli değil. Şöyle göstereyim hatta, iki saattir buna bakıyorum. Sürekli kameradan. Öyle, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.